Ve maç başladı. Gülyalı Bozkurtspor ve Turnasuyuspor maçı. Defans hata yapmıyor. Arda güzel karşıladı. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci çıktı. Boş kaleye ve gol! Gol, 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 gol! Arda'dan nefis bir kafa ve gol sevinçleri mükemmel görünüyor. Gülyalı Bozkurtspor'un 11 numaralı oyuncusu Cahit Can Şen atıyor golü. Erdoğan serbest atışı kullanacak. İçeride Umut hazır. Erdoğan bir tereddüt ve gol! Gol, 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 gol! Ömer atıyor. Ömer attı. Ömer'in gol sevinci. Annesi bayağı mutlu şu an, arkamızda annesi oturuyor. Bravo Ömer. Cahit'in sol kanattan bulduğu topta, içeriye çevrilen topta Ömer arka direkte müthiş dokunuşuyla kayarak yapan bir vuruşta topu ağlara gönderdi. Bozkurt tekrar öne geçiyor. Çağrı arka direğe doğru Kerem. Kerem'den bir vuruş. Biraz cılız kaldı ve maçın ilk yarısı 2-1'lik Bozkurt'un üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarı için her şey hazır. Umut topun başında. Hakem onayları aldı kalecilerden ve ikinci yarı başlıyor Umut'un vuruşuyla. Arda tek top Necati'nin önünde kalacak. Necati, Necati, Necati düştü ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Maçın ekstra isimlerinden Necati bu sefer de penaltıyı alıyor.
Ya kaleciyi gördüğü gibi yattı yere.
Necati'nin müthiş koşusunda kaleci tereddütte kalıp çıkıpla çıkmamak arasında Necati topu kurtardıktan sonra Topun başına da Necati geçiyor. Necati geliyor. Necati vuruyor ve gol. Necati atıyor. Ve formasını gösteriyor Necati. Oyuna girdikten sonra müthiş oyunuyla göz dolduran Necati bu kez de golünü atıyor. Formasını çıkarttığı için sarı kartını görecek Necati. Tekrardan Necati. Necati. Cahit'in önüne. Cahit teke tek. Cahit geçti. Cahit içeriye. Kaleci Bahadır. Necati ceza sahasında. Necati! Necati, Necati, Necati! Mükemmel bir gol. Yine Necati'den, taç atışından gelişen bir atak. Teknik direktörüne koşuyor Necati. Hop. Necati. Necati'den Doğukan. Doğukan'la oynadı. Doğukan. Doğukan ceza sahasında. Doğukan kaleci. Kalecinin uzun degajı. Bir anda Umut'un önünde kaldı. Umut Göç. Direkten döndürü. Umut Göç bitiremiyor. Müthiş bir atak. Umut Göç bitiremiyor. Ve son düdüğü çalıyor hakem. 4-1 Gülyalı Bozkurtspor'un 4-1'lik üstünlüğüyle bitiyor. Biz